Bakın, Hanuman'ın çocuklarının kanı okyanusa düştüğü anda, milyonlarca yıldır uyuyan kara güç uyanıyor ve Divya okyanustan çıkardığı deniz kabuğunu evine getiriyor ve süte batırarak iyice yıkıyor ve yıkadıktan sonra kalan sütü fesleğen ağacına döküyor ve gitmeye başlıyor. Sonra içinde saklı olan kara güç Divya'ya doğru hareket etmeye başlıyor. Divya bilincini yeniden kazanır kazanmaz geri hareket ediyor. Ama kökler gitmişti. Sonra ertesi gün, Hanumanci'ye tapındıktan sonra Divya deniz kabuğunu üflüyor. Bunun sonucunda okyanusta hapsedilen kara güç Divya'nın içine giriyor ve Divya geçmişini görmeye başlıyor. Milyonlarca yıl önce, Hanuman ki Lord Surya'yı yutmak üzereyken, bedeni içerideki gök gürültüsünün saldırısıyla yaralanmıştı. Ebeveynlerini sevenler beğenmeli ve abone olmalı. Bunun sonucunda bedeninden iki damla kan okyanusa düşerek evreni parçaladı ve bir damla kan deniz kabuğuna, diğeri de Raktamani'ye sıkıştı. Sonra Raktamani Hanuman tarafından bulundu. Onun kırılması nedeniyle, Lord Hanuman'ın babanızın içindeki tüm güçleri yok oldu ve Hanuman ki Raktamani'nin kırılması nedeniyle öfkelendi.